Kafalı iki tane aldım. Kafalık bir, gold bar bir. Küp üç müydü iki miydi lan buna? Ka- Küp.
Oğlum orada bak.
Küp üç. Mus, Mos üçtü galiba. Ondan sonra Cüf Giga yedi dedik. altı mı yedi mi lan? Kafa kafa.
Benim otuz. Dört.
Cüf üç küp yedişer tane. dört mos.
Nasıl üç yapabiliyorum kanka her Diğer
Tamam. Tamam. Warrior aldım. <laughs> Şaka gibi ama. Bir daha.
Neyi var ya?
Kafalı. Ha. Küp üç tane miydi?
Ne ya?
Kafalı.
Kafalar üç
üç mos üç küp yedişer tane.
Az önce demedim oğlum. Beynim doğru mu?
<laughs> Onun hesabını mı yapıyorum ama şu an başka bir şey düşünüyorum.
Hadi bakalım. Price price. Pazar
Mage aldım. <laughs> Mage. Yo çökmedim. Bay bay. Lan defol.
Kafalı
Evet. Kolluk deniyoruz. Kolluk. Küp iki altı altı
Zincir
altı altı Mos üç Gold bar mavi trina. Evet. Kolluk deniyoruz.
Price gerekecek. Çöp atmak
Mage kolluk.
Bana bakın.
Görüşürüz. Hatırlatırım. Göğüslük dört.
Mustafa'ya yazsana. De ki kanka bilmiyorum. İki tane ben şey krovazım vardı. Bana krovazım vardı. Kroz ya da var.
Warrior alırım kanka. Mage pahalı. Niye ona vereceğim? Sana Warrior Burak'a lazım. Artık şeyler öyle şekillendi.
Tamamlamak
Kanka buna Mos dört, Küp dört, Cuf Giga sekizdi galiba. Şu an. Yok ya, Virnom almayın. Şu an dördüncüyü deniyorum. Göğüslüğü aldık mı Muzo?
Hı.
Adam Şerion on bir bastı bu arada. dörtte üç şu an. Dördüncüyü deniyorum. Bakalım ne alacağız.
Asas kolluk elli beş lira lan.
Pahalı. Kinap.
Pahalı.
kırk G B. elli.
Alıyor musun? Asas bir.
Da- Ne dediğini de bilmiyor bu.
Hayır, kolla elli beş vermem bu arada.
Göğüslük yandı ya, şaka gibi. Bir açtım, bekledim. Giriyorum şimdi. Formüle baktık. Evet. iki küp, üç mos, bir kolluk, vitrina, altı tane de cüf giga. Evet. Sayıyorum aynı anda denemeye. üç, iki, bir, bas. Asas kolluk.
Tri, Triye kolluk.
<laughs>
Warrior kolluk aldı attı.
Oğlum kolluk diye veriyorum hayatım demeyeceksin kafam.
Aa, aa, o zaman kay kaybetti şansını Muzo'ya alt red.
Kardeşim deneme setini vereyim, kolluğu bana verin. <laughs>
Evet, şu an.
Bot deneyeceksin değil mi?
Ben şimdi bir tane daha bot deniyorum arkadaşlar. Belki bana da varıyor atar. Ya yakan olmadı mı lan? İyi, dört kişi de dörtte dört aldık.
Ver deneme setini sana şey vereyim. Ayak varıyor çıkarttım ben. Bunu sana yaptım.
Kanka yok ki. Bunu denedik ya.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Candı. Sıfır. Pazardan çekin. C B yok şimdi.
Dur ya, halledeceğiz şimdi.
Takas var.
Bende de Asas Krowaz var yani, o problemi.
Gidip kolluğunu şimdi Pirna'yla hediye atar.
Son.
He. Yüz altından artı artı yapar kasarız onu.
Bakıyoruz.
Bu sayalıyor ya.
Ama ben sana bak deyince bak.
Pireye spot aldım kanka bundan. Buna koyayım. Hiç varıyor alamıyoruz ya. Hani he, hepsi hani he, hani hepsi yanıyordu lan.
Yanmadı değil mi hiçbiri?
Aa, donluk deneyimim. Giga versenize bir tane seri kimde? Ay şey yo var, deniyorum bir dakika. Deniyormuşum pardon. Cüf dört yedi yedi
Verdi.
Trina Mos.
Ne?
Bir şey eksik mi? Cüf Giga, bir de bunu da koyacağız. bir. Evet, buradan da bakalım.
Ölüyor ölüyor. Oğlum nereye gidiyorsun?
A- Donlu da attım.
Sola geliyor.
Niye basmıyor lan bu?
Oyun, oyun
Oyun gitti oyun. Oyun gitti.
Evet.
Oyun.
Ah, donluk varıyor aldım. üçte üç aldım lan. Ha. <laughs> Çok iyi ya. Bence deneyelim şeyimizi, alalım kaosumuza.
Var benim şu an eksiklerim şey. Var zaten birkaç tane. İkinci şeyi hazırlıyorum. Bir paket attım, bir paket daha atacağım. Anıl mı? <laughs> A- Anıl ne hissediyorsun kardeşim? Anıl değil ya. Muzo.
Sen
Kardeşim şu an yayındayız ve sesin çıkıyor. Ne kadar kötü olduğunu. Kötü. Kötü bir sesim var yani. Ya- Yayında da diyorsun. Bunda niye? Def def aynı bomba stresi bitkisi aynı. Evet. Bunda niye preview yok kardeşim?
Aynen öyle. Niye yok?
<laughs> Niye yok? Kombinasyon item. Bu seksen kum, on N M, elli tane diş, on tane virnom, go şey, on G B mavi tırna. Doğrudur.
Olur olur.
Basıyorum o zaman şansımıza.
Ha.
Ne çıkarsa bahtına. Ha. Say basacağım hadi, seni bekliyorum. Sen bas sen sen sen. Ya sen say sen. Ya say sen. Umuza sen say.
Ya hiç saymıyorum.
<laughs> O zaman Warrior dom alınca basalım kardeşim. Dom alıyor muydu bu? Dom almıyordu galiba. Ha, tamam, dom, dom aldığında bir dahaki turda basacağım. E, iki kere yaptı. Hazır. Yandı. Vay arkadaş. Vallahi yandı. Yapacak bir şey yok. Her zaman. <laughs> Uğraştık uğraştık. Bir torda benden. <laughs> Nasip, yapacak bir şey yok. Denemeye devam ediyoruz bakalım. Bir bal bir virnom deneyeceğiz. Şansımıza neler çıkacak göreceğiz. Az önce bir boş aldık. Arkasından bir dolu almayı ümit ediyoruz. seksen, elli, on. Evet. Barımızı da koyduk. Ne koymuşuz? Virnom. Bakalım Virnom'dan ne alacağız ya da ne alamayacağız. Alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Bu zamana kadar dört tane attım. Bir tane yandı. O da az önce yandı. Şimdi bakalım bu beşinci alabilecek miyiz? Görelim. Bombastik bir nom.
Evet, şimdi balı deneyeceğiz. on, elli, on. Alabilir miyiz bakalım. Bakalım. Denemeden bilemeyiz diyorsun. Doğru söylüyorsun. Bal. Bombastik. ikide iki aldık. İyi, fena değil.